Bir, bir uzay gemisi.
Kim bu arkadaş?
Uzaylılar var mı?
Harekete geçiyoruz.
Onu kurtarmak için bir plan yapmalıyız. Vay arkadaş.
Uzay kapsülü bu mu? E...
Hadi o zaman Rafadan. Tam bir macera olmuş.
Koş hadi koş!
Hayrilyon tane galaksi gezdim. Sizin gibi galaktik tayfa görmedim.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Diş korkulu.
Ayşe teyze şekeri çıkartıyorum. Yasak Ayşe teyze yasak. Hiç mi doktorları dinlemiyorsun? Mehmet abi bırak artık şu abur cuburu. Ben sana iki tüp diş macunu yazıyorum. Sen diş ağrısı nedir bilir misin Ayşe teyze? Olmaz, o dişlere zararlı. Ben sana portakallı diş fırçası... Ha? Ay, ah, ay.
Kamil yine gelmedi okula.
Hı, en iyi olduğu dersten de kötü almış.
<laughs> Dişini sıkıp çalışamıyor tabii.
Gülme Hayri, gelirse başına görürsün.
<laughs> Aman aman, diş doktoruna falan gidemem ben.
Açıkçası ben de korkuyorum.
Ben de sizi arıyordum.
Ne oldu Akın?
Mahalle zor durumda.
Ay. Hoş geldiniz.
E, ne ikram edeyim size?
Kamil, ya bu, ah, ah, ne yapıyorsun? İnsanların dişini rahat bırak Kamil.
Kamil, artık diş doktoruna gitmelisin. Böyle olmaz.
Aa, yok yok, ben o işi çözdüm Mert.
Nasıl?
Diş doktoruna mektup yazıyorum. E, uzaktan tedavi için.
Öyle olur mu ki? Orada pek çok şey yapıyorlarmış.
Hem dişini nasıl görecek abi?
Hı hı.
Bakın şimdi ne yapacağım. Bunu ısırdığında ağzının şekli çıkar, doktora göndeririz.
Hı? Yanında zeytinle çay da gönderelim mi?
Olmaz öyle. Orada dişin filmini falan çekiyorlarmış.
Aslında yapabiliriz.
Kamil mutlu bir çocuktu. Arkadaşlarıyla oynar, gülüp eğlenirdi.
Şeker, abur cubur yemeyi çok severdim. Hayatımda her şey normaldi.
Ailesi dişlerini fırçala, dişlerini fırçala diyordu. O kadar şeker yeme diyordu.
Iı, dinlemedim. Şimdi pişmanım.
Korktuğu için diş doktoruna gitmek istemiyor. O uzaktan tedaviye inanıyor.
Vah dişim vah, ne hale gelmiş.
Abi, doktor bu şekilde tedavi edebilir mi?
Niye edemesin arkadaş? Filmse film çektik işte.
Kamil, sen bunu al postala.
Sağ olun arkadaşlar. Sağlam dişlerim kadar seviyorum sizi. E, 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 ne? Usta, arka taraflarını fırçalamayı unutma.
Yine başlama Kamil.
Böyle kırk beş derecelik açıyla.
Tamam Kamil.
Ah ah, ben yapmadım, ne hale geldim. Çok önemliymiş kızlar, çok. Her gün yapacaksın. E böyle bak, arasına arasına.
Kamil, git artık diş doktoruna.
Aman Sevim, ne gitmesi. E, posta bekliyorum ben.
Ha? Hmm.
E, e, hmm, ay, e, hmm, ay, hmm, e, hmm. Ha? Ha? Eh, postacı abi.
He, bana mı seslendin yeğenim?
Benim postam geldi mi?
Yok yeğenim, yağmur yağmaz bugün.
He? E, ne yağmuru? E, posta diyorum, posta.
Sahiden yeğenim, ne filmdi o?
Ay. Posta, Kamil benim adım, Kamil.
<laughs> Ben de çok güldüm ona.
Kamil, yanağına ne oldu oğlum?
Ha, posta, posta.
Posta mı var senin de?
Hı hı.
Buyurun.
Sağ ol. Gel senin ninene götüreyim. Şişliği indirir en azından. <laughs> Üzülme Kamil, en azından filminizle ödül almışsın.
Eh, Birinci Ulusal Diş Filmi Festivali.
Ha bir de randevu fişi.
Aman Basri amca sen de git deme.
Yok evlat, ben seni anlıyorum. İnsanın korktuğu şeyi yapması ne zordur bilirim.
Sen de mi diş doktorundan korkuyorsun Basri amca?
Yok evlat, kentsel dönüşümü görmüyor musun?
Ay, suyu içeride unuttum.
Ben getiririm Fatma Hanım.
Basri amca neden korkuyor ki? Ben de gideyim nine.
Yemeğini yemedin kuzum.
E sağ ol nine. Dişim ağrıyor zaten.
Aa, tüh tüh, yardımcı olamadım. Çok da uykusuz kalmış kuzum.
Hı? Tekrar özür dilerim. Benimki zannettim. E, sonra öyle gözüm kaydı.
Sorun değil evlat.
Şey, Basri amca sen niye Büyükada'ya gitmiyorsun? Hani okuldan arkadaşlarla her yıl buluşuyormuşsunuz ya.
Gidemiyorum ki Kamil.
E niye gidemeyesin Basri amca? Şuradan vapura binsen iki saat. Ay.
Öyle değil Kamil, gidemiyorum işte.
Ay. Unutmadan şunu da vereyim.
Kamil bekle, sana bir şey göstereceğim. Bu bizim okulun rozeti. Bana geleyim diye her yıl gönderirler. İlk gitmediğim yıl bir tane koydum. Öbür yıl yanına bir tane daha. Sonra böyle oldu işte.
Peki ama sen niye gitmiyorsun Basri amca?
Ben gemiye vapura binemiyorum.
E niye ki?
Senin diş doktoruna gidememen gibi ben de korkuyorum. Bak sana yıllığımızı getireyim.
Ay.
Yine gel evlat.
Tamam Basri amca. Basri amca da ne çok seviyormuş arkadaşlarını. <laughs> Seviyor ama yanlarına da gidemiyor.
Gitgide büyümüş. E, ne yapıyorsun?
Eh, eh. Yanağın şişiyor Kamil. Uçup gideceksin.
E, saçmalama Hayri.
Eh.
Ay, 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 ay.
Niye sürekli büyüyor bu duvar?
Aa, Basri amca, e, bak ben uçurtma oldum.
Ama senin ipin yok.
E, ne ipi?
O, aa, duvarın arasına sıkıştım. Yardım et Kamil.
Ben de sıkıştım. E, bekle Basri amca. Ay.
Hayri yeter. Başım döndü.
Başı dönüp düşmesin bu çocuk.
Kamil abi bu. Çıkar bir yerlerden.
Ah, ah! Bu çocuk yanlış yerden çıkmasın.
Bir daha dolanalım.
Bu çocuğun ayakları dolanıp düşmesin.
Ha?
<laughs>
Kamil merak ettik. Neredeydin?
Ha, bir randevum vardı.
Başkasının randevusuna gitmiş olmasın.
Aa, Kamil abi dişinin şişliği de gitmiş.
Yoksa?
<laughs> Evet, diş doktoruna gittim.
Nasıl oldu abi, anlatsana.
Ha, önce halletmem gereken bir şey var. Bekleyin.
Yanlışlıkla kuyruğa girip beklemesin.
Ha? Gel evlat gel.
Eh, eh. Basri amca sana bir şey getirdim. Ben gideyim. Arkadaşlar bekler.
Ha. <laughs>
Baktım ödülün yanında bana davetiye de göndermişler.
Davetiye.
Bana özel araç da göndereceklermiş de.
Sana özel.
Dedim gerek yok. Otobüse bindim gittim.
Sonra?
Kapıda doktorlar dizilmiş beni bekliyorlar.
Ah.
Alkışlar, çiçekler. Sonra yatak gibi bir koltuğa uzandım. Tepemde bir ışık yaktılar. Güneş gibi bir şey. Ağzıma da bir pipet koydular. Birazcık acıdı ama olacak o kadar.
Arkadaş, diş doktoruna mı gittin, tatile mi? <laughs> Ben de gideceğim, ben de gideceğim. Tutmayın beni, tutmayın.
E, tamam Hayri abi tutmayalım da Fatma nine ziyafet hazırlamıştı. Oraya gidecektik. Unuttun mu?
Ah yavrum, diş ağrısından kaç gündür yemek yiyemedin sen.
Sayende düzgün yemek yiyeceğim nine.
Nineciğim, ben de Kamil'e üzülmekten yiyemedim.
Tok olduğu zamanlarda doğru.
<laughs> Hı?
Ay. Ay.
Aa, aa. Tüh tüh, yemek sıcak demeyi unuttum.
Kamil, seni arıyordum ben de yeğenim. Sana posta var yine. Harika vurdu da asıl sen dünkü gole ne diyorsun?
Ay.
Ben o diziyi seyretmiyorum Kamil'cim.
Ay.
Hadi hoşça kal yeğenim.